Merhaba sevgili anneler, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bebeklerimiz için kuru üzümlü muffin yapıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, kuru üzümlü muffinlerimiz için gerekli olan malzemelerimiz 1 yumurta. Eğer bebeğimiz 1 yaş altıysa sadece yumurta sarısını ekliyoruz. 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay kaşığı karbonat, 1 su bardağı tam buğday unu, 1 küçük olgun muz, 2 yemek kaşığı kuru üzüm. Kuru üzümleri sıcak suda yumuşayana kadar pişirdim. Eğer kuru üzümleriniz büyükse ikiye bölüp kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı da zeytinyağı kullanıyoruz. Evet, öncelikle yumurtamı kabıma alıyorum ve biraz çırpıyorum. Ve yoğurdumu ekliyorum. 2 yemek kaşığı ev yoğurdu ekledim. Ve yumurta ve yoğurdumu köpürene kadar çırpıyorum. Bu arada fırınımı 180 derecede ısıtmaya başladım. Çünkü önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 40-45 dakika keklerimizi pişireceğiz, muffinlerimizi. Şimdi zeytinyağını ekliyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Biraz daha çırpıyorum. Evet, şimdi karbonat ve un ekleyeceğim. Ben her zaman kek ve muffin yaptığımda bu şekilde süzerek ekliyorum. Çünkü gerçekten hem kabarması hem de kıvam çok güzel oluyor. Evet, şimdi tekrar karıştırıyorum. Ezilmiş muzlarımı ekliyorum. Karıştırıyorum alttan üste doğru. Kıvamı bu şekilde yoğun bir kıvam olacak. Evet, kıvamımız gördüğünüz gibi bu şekilde yoğun bir kıvam olacak. Şimdi muffin kalıbımı alıyorum ve tereyağıyla yağladım kalıplarımın içine. Şimdi şöyle yarısını dolduracak şekilde yerleştiriyorum. Evet, üstlerine de kuru üzümlerimden döküyorum. Evet, 180 derecede önceden ısıtılmış 180 derece fırınımda 40 dakika yaklaşık pişireceğim. Evet, muffinlerimiz hazır. Çok güzel de piştiler. Şöyle altını da göstermek istiyorum. Bakın, çok güzel pişti.
Harika oldu. Bence denemelisiniz. Bebeklerinize, çocuklarınıza rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olarak kanalımdaki birçok bebek ve çocuk yemeği tariflerinden haberdar olabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.